Beril, Kıvılcım'ın bebeğine zarar mı verecek? Mustafa hastaneden tamamen değişmiş şekilde mi dönecek? Ve Defne, Fatih'e yaklaşıp yeni bir kriz mi çıkaracak? Kızılcık Şerbeti 99. bölüm analiz videomuza hoş geldiniz. Önceki videoları tekrar etmeden yepyeni tahminler ve bomba teorilerle karşınızdayım. Hemen başlayalım. 1. bölüm: Beril'in gölgesindeki tehlike. Beril'in Kıvılcım'a bakışları artık sadece izleyicilerin değil, dizideki diğer karakterlerin de dikkatini çekiyor. Yalnız kaldığında sergilediği o rahatsız edici tavırlar, Beril'in bir planı olduğunu gösteriyor. Benim tahminim, Beril geçmişte yaşadığı kaybın etkisiyle Kıvılcım'a zarar verecek. Özellikle Kıvılcım'ın bebeğini kaybetmesi senaryoda ciddi bir kırılma noktası yaratabilir. Ve bu olayın doğrudan Beril'in hamlesiyle yaşanması çok güçlü bir ihtimal. Üstelik Beril'in geçmiş kazası ve kaybı dizinin derinlerine işlenmiş küçük ipuçlarıyla destekleniyor. İkinci bölüm: Mustafa'nın radikal değişimi. Mustafa'nın hastaneden çıkışı sandığımız kadar sakin olmayacak. Karakterinde büyük bir kırılma yaşayacağız. O tanıdığımız efendi, çekingen Mustafa yerini daha özgüvenli, daha sert bir adama bırakacak. Bu değişim, Ünal ailesinin içindeki tüm dengeleri alt üst edecek ve yeni Mustafa hem iyi hem de kötü sürprizlere açık olacak. Üçüncü bölüm: Defne'nin tehlikeli yakınlaşması. Defne'nin Fatih'e olan ilgisi artık gizlenemeyecek kadar bariz. Önce Firaz'a yakınlaşması, ardından Metehan'a yönelmesi ve şimdi de Fatih'e yaklaşması Defne'nin ne kadar dengesiz davrandığını gösteriyor. Ancak Fatih'in bu sefer hata yapmayacağını düşünüyorum. Çünkü Fatih karakterinin ikinci bir skandala daha dayanması mümkün değil. Yapımcılar da bu gerçeğin farkında. Kıvılcım ve Ömer ilişkisinde fırtına mı geliyor? Kıvılcım ve Ömer'in arasındaki ufak kıskançlık kıvılcımları ilerleyen bölümlerde büyüyebilir. Ancak ikili arasındaki sevgi yaşanabilecek krizleri aşmaya yetecek güçte. Özellikle Ömer'in duygusal derinliği seyirciyi kendisine daha da bağlıyor. Bu yüzden aralarındaki sevgi bağının sarsılmadan devam edeceğini umuyorum. 5. Bölüm: Nursema'nın belirsiz geleceği. Nursema konusunda içimde iki farklı his var. Bir yandan evliliğini güçlendirip mutlu olacağını düşünüyorum. Diğer yandan da bu evliliğin zamanla sona ereceğini hissettiriyor.
Eğer dizinin final sezonu yaklaşmıyorsa Nursema'nın yalnızlığa geri döneceğini tahmin ediyorum. Ancak sezona final havası hakim olursa onu mutlu bir son bekleyebilir. 6. Bölüm Işıl ve Ünal ailesindeki kriz. Işıl'ın Ünal evinde rahatsızlık yarattığı gün gibi ortada. Özellikle Pembe'nin anılarına saygısızlık yapması aileyi birbirine düşürecek ve bu kriz ailede uzun vadeli çatlaklar bırakacak gibi görünüyor. Peki sizce Beril Kıvılcım'a gerçekten zarar verecek mi? Mustafa'nın değişimi ailede ne tür fırtınalar koparacak? Defne, Fatih konusunda gerçekten duracak mı? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyorum. Bu tarz detaylı analizlerin devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere.